Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı 1. Ünite ünitemizi değerlendirelim etkinlik cevapları sayfa 28, 29, 30, 31. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı 1. Ünite ünitemizi değerlendirelim etkinlik cevapları. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 28'den 31'e kadar. 1. Ünite sonu değerlendirme. Soru: Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cevap: Doğru. Sübhanallah diyerek Allah'ın Celle Celaluhu'nun bütün eksikliklerinden uzak olduğunu kabul ederiz. Doğru. Haram Allah'ın Celle Celaluhu'nun yapılmasını kesin olarak yasakladığı söz ve davranışlardır. Yanlış. Allah'a Celle Celaluhu'ya teşekkürümüzü estağfurullah ifadesiyle dile getiririz. Elhamdülillah ifadesiyle teşekkür ederiz. Yanlış. Maşallah Allah Celle Celaluhu'nun bizi her türlü kaza ve beladan korusun anlamına gelen bir duadır. Maşallah Allah'ın izniyle anlamındadır ve bir güzelliği veya başarıyı övmek için kullanılır. Doğru. Bir yakınımız yolculuğa çıkarken ona Allah Celle Celaluhu emanet ol diyerek dua ederiz. Soru: Yukarıda verilen ifadelerden uygun olanları cümleleri tamamlayınız. Cevap: 1. Teşrik tekbiri Kurban Bayramı'nda farz namazlarının ardından okunur. 2. Yüce Allah'ın yapılmasında veya yenilip içilmesine izin verdiği şeylere helal denir. 3. Bir işin güzel bir şekilde sonuçlanmasını istediğimizde inşallah deriz. 4. Hazreti Peygamber'in ismi anılınca sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle ona selam göndeririz. 5. Hasta bir arkadaşımızı ziyaret ettiğimizde Allah şifa versin diyerek ona dua ederiz. 4. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 29 cevapları. C. Aşağıdaki soruları dikkatlice okuyunuz ve doğru seçeneği işaretleyiniz. 1. Öğretmen öğrencilerine günlük dilde kullandığımız selamlaşma ifadeleri hangileridir diye sormuştur. Esra hayırlı sabahlar. Halit estağfurullah. Fatma selamu aleyküm. Mehmet iyi günler. Buna göre hangi öğrencinin verdiği cevap yanlıştır? Cevap B. Halit. 2. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur? 1. Alışveriş yaptığımızda bakkala Allah zihin açıklığı versin diyerek dua ederiz. 2. Bir kişiden iyilik gördüğümüzde hoşnutluğumuzu ifade etmek için Allah razı olsun deriz. 3. Uyumaya giden birine Allah rahatlık versin diyerek dua ederiz. 4. Bir işle meşgul olan birine Allah'a şükürler olsun dersek güzel bir dilekte bulunuruz. Cevap C, 1, 2 ve 3.
4. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 30 cevapları. 3. Allah'ın Celle Celaluhu'nun tüm varlıklarından üstün olduğunu ifade etmeye nokta nokta denir. Müslümanlar Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgilerini ve saygılarını göstermek için nokta nokta duasını okurlar. Verilen cümlede noktalı yerlere sırasıyla aşağıdaki ifadelerden hangisi gelmelidir? A. Tekbir-i salavat. B. Hamd şükür. C. Helal haram. D. Selam besmele. Doğru cevap A. Tekbir salavat olmalıdır. 4. Günlük hayatta bir işe başlarken Allah'ın Celle Celaluhu'nun adını anmak, ona olan inancın ve bağlılığın samimi bir ifadesidir. Bu nedenle evden çıkarken, yemeğe başlarken, elbisemizi giyerken, abdest alırken ve ders çalışırken nokta nokta deriz. Verilen paragrafta noktalı yere aşağıdaki ifadelerden hangisi gelmelidir? A. Estağfurullah. B. Subhanallah. C. Sallallahu aleyhi ve sellem. D. Bismillahirrahmanirrahim. Cevap D. Bismillahirrahmanirrahim. 5. 1. Namazlarda başlangıç tekbirinden sonra okunur. 2. Hz. Peygamber'e ve ailesine dua içerir. 3. Cenaze namazlarında okunur. Yukarıdaki cümlelerden hangisi hangileri Sübhaneke duasıyla ilgilidir? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 1 ve 3, D. 2 ve 3. Cevap C. 1 ve 3 olmalıdır. 4. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 31 cevapları. D. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Soru: Selamlaşmak insan ilişkilerine nasıl katkıda bulunur? Yorumlayınız. Cevap: Selamlaşmak insan ilişkilerine olumlu katkıda bulunur. Çünkü bu basit eylem toplumsal bağları güçlendirir ve iletişimi başlatır. Selamlaşmak karşılıklı saygı ve samimiyetin ifadesidir. İnsanlar arasında pozitif bir atmosfer oluşturur. Bu güven duygusunu arttırır ve insanlar arasında etkileşimi olumlu yönde etkiler. Ayrıca selamlaşmak sosyal birlikteliği teşvik eder ve toplumda huzuru sağlar. Soru: Sevap ve günah olan davranışlara ikişer örnek veriniz. Cevap: Sevap olan davranışlar. 1. Fakire yardım etmek. 2. Namaz kılmak. Günah olan davranışlar. 1. Yalan söylemek. 2. Hırsızlık yapmak. Soru: Allah'a Celle Celaluhu şükrümüzü belirtmek için hangi ifadeleri kullanırız? Yazınız. Cevap: Elhamdülillah. Şükürler olsun. Allah'a hamdolsun. Çok şükür.
Soru: Allah bereket versin ve hayırlı işler ifadeleri hangi durumlarda kullanılır? Yazınız. Cevap: Allah bereket versin ifadesi birinin işinde kazancı veya yapılan bir işte bereket ve hayır dilemek için kullanılır. Genellikle bir iş veya alışverişten sonra kullanılabilir. Hayırlı işler ifadesi birinin yeni bir işe başlaması veya önemli bir proje üzerinde çalışması durumunda kullanılır. Bu ifade kişinin işlerinde başarılı ve hayırlı diler. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.